Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar.
Tarım konusundaki önemli çalışmalarınızı biliyoruz. Özellikle de e, Elbistan'da yürüttüğünüz Leonardit çalışmalarıyla alakalı bize bilgi verebilir misiniz?
Evet. Ee, Türkiye'nin hatta dünyanın sayılı rezervlerinden bir tanesi. Ee, üç milyon yıllık tektonik hareketlerle, dünyada oluşan tektonik hareketlerle toprak altında kalmış, fosilleşmiş ağaç fosilleri Leonardit. Önce Leonardit'i bir tanımlayalım ne olduğunu. Ee, organik madde değeri çok yüksek. Bundan dolayı e, tarımın olmazsa olmazı diye değerlendirdiğimiz e, toprağın ana sütü olarak değerlendirdiğimiz bir ham madde. Bunu şu anda on yedi yıllık çalışmanın neticesinde e, çok güzel bir aşamaya geldik. E, ve ilk mamullerimizi sondajlar yapıldı. Rezerv çalışması yapıldı. Şu anda bulunmuş olduğumuz sahada bir nokta sekiz milyar ton rezerv olduğunu tespitini yaptık ve ondan çıkan malzemenin de analizini yaptığımızda e, akredite edilmiş laboratuvarda gelen sonuçlarda içerisindeki organik maddenin yüzde yetmişin üzerinde olduğunu gördük. Hatta humik fulvi'nin yüzde altmış dördün üzerinde olduğunu gördük. Bu bizi heyecanlandırdı. Bu o kadar önemli ki. Yani şu anda biliyorsunuz dünya genelinde bir kıtlık senaryosu yazılıyor.
Doğru.
Ee, ve Gazze üzerinde de bir kıtlık uygulanıyor dikkat ediyorsanız. Bunların hepsi e, geleceğe yönelik, insanlığa dayatmaya yönelik bir işarettir. Onun için biz de diyoruz ki Siyonist camia kıtlık senaryosu yazıyorsa biz de tam tersine bolluk senaryosu yap-, yazmamız lazım. Onun için Leonardit diyoruz.
Leonardit'in e, tarımımıza, ülkemize ekonomik olarak e, nasıl bir katkı sağlayacak sizce?
Şöyle söyleyeyim, topraklarımız yüzde seksanı şu anda verilen gübrelerden dolayı çoraklaşmış durumda. Yani P H değeri yükselmiş, organik madde değeri düşmüş ve e, potasyum ve fosfor birikisinden, birikintisinden dolayı verilen gübreleri bitki almıyor artık. Yani e, çiftçi daha çok gübre veriyor fakat daha az mahsul alıyor. Şimdi burada tam Leonardit devreye giriyor. Leonardit'i doğru şekilde işleyip içerisindeki humik fulviyi doğru şekilde toprağımıza verdiğimiz zaman toprak kimyasını bilirsek ne elde edeceğimizi görürüz. Yani toprak kimyası şudur. Toprak yaşayan bir canlı organizma. Toprağın canlı organizmasını yaşatan tek şey organik madde. Şimdi organik madde güçlü olduğu zaman toprağa vermiş olduğun gübreyi doğru şekilde çözer. O yaşayan canlı organizmalar bitki kökünün rahat almasını ve bu sayede hem köklenme hem sap hem meyve kalitesini besler. O zaman Leonardit'i önümüze koyduğumuzda ne çıkıyor?
Toprağımızı ıslah etmek istiyorsak başka alternatifimizin olmadığını gösteriyor bize.
Peki bu ürünün artışı ve e, ürünün fazla olmasına ve kaliteli olmasının yanında aynı zamanda doğal, sağlık bakımından da üretilen ürünün doğal olduğunu, daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliyor muyuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bitkilere verilen gübreler aynı zamanda biyolojik bir çalışma yapıyor bu. Yani vermiş olduğumuz gübreler böceğe çekiyor. Böceği yok edebilmek için ne yapıyorsunuz?
İlaç kullanıyoruz.
İlaç kullanıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz ilaç gıdanızda katkı, e, katkıntı şey bırakıyor mu? Bırakıyor. Aldınız, yediniz. Yediğinizde bünyenize işliyor mu? İnsan hücresi gıdaya kodludur. Doğru gıdaya kodludur. Şimdi almış olduğumuz gıdaların içerisinde potasyum birikintisi fazlaysa ve ilaç kalıntısı varsa bunu sen yerken fark edemiyorsun ama Allah'ın kodlamış olduğu hücre bunu fark ediyor. Ve ona karşı bünye bağışıklığın daha çok çalışmak zorunda kalıyor. Niye? Onu bünyeden atması lazım. Atamıyorsa kötü hücreleri canlandırıyor. O zaman ne oluyor? Bugün ülkemize baktığımızda hastalık vakalarının hastanelere gidin, verileri alın. iki bin on üçteki veriyle iki bin yirmi dörtteki veriyi alın. Benim ne demek istediğimizi Sağlık Bakanlığı'nın verilerinden zaten ortaya çıkartırsınız. Şimdi Leonardit'i toprağınıza kullandığınızda bir, gübreyi yüzde elli düşüreceksiniz. Niye? yüzde yüzünü çözer, bitkinin rahat almasını sağlar, o birikintiyi ortadan kaldırır. İki, ilaçlama olayını bitireceksiniz. Niye? Bitki doğru şekilde beslendiği için, bitki besin elementlerini doğru şekilde aldığı için bitki direnci yüksek olacak ve haşereye, böceğe karşı da çok etkilidir, gelmesini engelleyecek. Şimdi ilaç olayının da önünü kestiniz mi? Ne oldu? Organik yetişen bir malzeme, tat, protein, yani görsel, hepsi bir arada sana o kadar güzel bir sunum yapacak ki hem çiftçinin ekonomisi düze çıkacak, hem toprağına daha az masraf edecek, hem de yiyen insan doğru ürünü yemiş olacak. Yani sağlık sektörüne de hizmet edecek. Yani bir bütündür bu genel olarak baktığın zaman. Onun için Leonardit eşittir. Yani insanın ana can damarı gibi bir şey. Milyonlarca yıl önce toprak altında kalan bu fosiller, emin ol, e, müthiş bir şey.
Bunun ihracata e, katkısının olacağını düşünüyor musunuz? Yani Türkiye zaten tarımsal ürünleri ihraç eden ilk sekiz ülke arasında.
Hı hı.
Bu ihracatta bizi ön, daha öne çeker mi sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yapmış olduğumuz e, çalışmalar var bizim. E, Antalya'da dokuz yüz dönüm sera çalışması yapan bir seracı arkadaşla on dönüm üzerinde domateste bir çalışma yaptık biz. E, domatese hümik asitli suya batırıp domates fidelerini dikmesini ve daha sonra e, Leonardit'le toprağını önce hazırlık aşamasında Leonardit'le hazırlığını yaptırdık. E, hümik asite batırıp o şekilde dikim yaptırdık ve ara ara da suyuna hümik asit koyduk ve yapraktan da fıskiye ile yapraklarına hümik asit sıkarak özel bir çalışma yaptık. Ve gübre olarak da Leonardit kaplama azot, fosfor, potasyumlu organomineral gübre kullandık bu arazide. Domatesimiz mahsule döndü. Ee, kışın Şubat ayındaydı. Şubat ayında tam olgunlaştım e, sebze ve oradan almış olduğum domatesi ben Meclis Tarım Komisyonu'na getirdim. Söğüş yaptırdım. Biber ve domates ekmiştik on dönümde. Onları tüm komisyon üyelerine dağıttım. Hepsi dedi ki bu yaz domatesi tadında. Harika bir tat, harika bir lezzet. Bunu nereden getirdiniz? Ya cümle kurmaya gerek yok dedim. İşte Leonardit bu. Yani kışın yaz tadında domates yedirir size. O kadar kaliteli verim verir. Asgari yüzde otuz ila kırk arasında verim artışı sağlar. Yani domateste e, değerinin nasıl artırdığını o tattan, eskiden bir domates aldığınızda, köy domatesini ısırdığınızda şuralar uyuşurdu. O mayhoşluktan, değil mi?
Doğru, evet.
O mayhoşluğu görmek istiyorsan bu ürüne sahip çıkacaksın. Şimdi bu kalitede bir ürün üretirsen, dünya piyasasında pazara sürdüğün zaman o tadı alan vatandaş senin ürününe talip olur mu olmaz mı? Soru bu.
Yani bu bakımdan baktığınızda doğru. Yani işin özeti bu Leonardit meselesini gelecek zamanlarda çok daha konuşacağız belli ki ama yani e, bugünkü konuşmamız itibarıyla e, söylemek isterim ki ben şunu anlıyorum.
Evet.
Bu bir tarımda bir devrim yapacak Türkiye'de gibi bir e, görüntü aldım ben.
Kesinlikle. Hı hı.
E, bizler de tabii öğreniyoruz sürekli. E, bu noktayla alakalı çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz bu ve bundan sonraki süreçlerde.
Üstadım, siz deneyimli bir gazetecisiniz. Sizin e, görüşünüz, bakış açınız benim için öngörümüz çok önemli. Benim size bir önerim var. Tarafsız kişi olarak. X bir bahçede küçük bir uygulama sahası oluşturalım. Siz gözlemleyin. Yani dikim aşamasından hasat aşamasına kadar Tarafsız bir gazeteci olarak gözlemleyin. Sonucu gazetenizde alın, görmüş olduğumuz, tatmış olduğumuz, almış olduğumuz mahsulün A'dan Z'ye her şeyini tarafsız bir şekilde yazın. Bu da benim size önerim. Ee, sonuçları da tüm kamuoyuyla paylaşın. Çünkü bizim ne dediğimiz değil, sizin ne gördüğünüz önemli. Sizin neye dokunduğunuz, neyi hissettiğiniz ve vatandaşa oradan almış olduğunuz doğru bilgiyi doğru şekilde yansıtmanız önemli. Ben tabii ki kendi yapmış olduğum çalışmayı ayyuka çıkaracağım. Çok böyle abartılı bir şekilde de anlatıyor olabilirim. Ama siz bunu denediğiniz zaman benim ne dediğimi değil, sizin ne gördüğünüzü ben sizden duymak istiyorum.
Muhakkak e, bu dediğinizi, teklifinizi kabul ediyorum. Muhakkak bunu uygun bir platformda, e, uygun bir üründe muhakkak deneyeceğiz ve e, hem okuyucularımıza hem de farklı noktalara elimizden geldiği kadar sonuçlarını paylaşmaya ve eğer doğru sonuçlar alıyorsak sizin dediğiniz gibi ise de e, memleketimize, milletimize katkı sağlamaya çalışacağız inşallah.
Bu imkanı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Tekrar devam edeceğiz daha sonra ilerleyen zamanlarda.
İnşallah. Şu anda bir giriş yaptık arkadaşlar. Ee, sorulan sorulara doğru cevap verdiğimize inanıyorum. İnşallah uygulamayı da üstadım beraberce yaparız. Neticelerini sizinle paylaşır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Allah'a emanet.